Gel. Evet Emine gel. Emine hala şen kahkahalarda. Kolay ev çıktı diye nasıl yüzü gülüyor.
Emine Hanım'ı şans için kutluyorum ama şans mı, dezavantaj mı bilemeyeceğim bunu. Çünkü çok ince bir şekilde, detaylı bir şekilde inceleyeceğim.
Önce şu Alaturka'nın taşına bir sıkıp kapıdan sıkıp kapıdan bakıp çıkacağız. Sonra mutfağa geleceğiz, mutfaktan devam edecek.
Üç,
Ama Emine. İki, bir. Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Ben sana doyamadım. Oy oy Emine, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Evet, muhteşem Alaturka. Sık gitsin, içeri girme sakın. Evet, taşımıza kireç sökücüyü sıktık, o onu beyazlatırken mutfağa gidiyoruz. Hadi geç. Al leğeni tası. Evet. Şimdi Emine, mutfakta planın nedir? Bir anlat. Ne yapacaksın önce?
Mutfakta önce e, bulaşıklar.
Bir canlı Emine.
Bulaşıklarımı bir güzel e, toparlamak istiyorum.
Tamam.
Ayaklarımın altını boşaltmak istiyorum. O şekilde ondan sonra da mutfak dolabımdan başlamak istiyorum.
Direkt dolaptan başlayacaksın.
Evet, dolaptan başlamak.
Haydi o zaman şu bulaşıkları bir tepsiye yığalım.
Bulaşıklarımı toplayayım.
Mutfak dolaplarında biliyorsunuz ki dört günde herkesin eline yapışacak, yapışacak derecede bir kir vardı. Ortalıkta sadece bir kaba pislik vardı. Onun dışında mutfağında hiçbir detay yoktu.
Kahvaltıyı yapıp öylece bırakıyorlar. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Emine dolaba çıkacaksın. Üstü, üst, üste mi çıkacaksın direkt?
<laughs>
Tamam hadi o zaman.
Kadir Bey, ocağa da bir şey sıkayım da bir yandan yumuşasın.
Sen çık yukarı sık, ben ocağı sıkarım şimdi.
Tamam.
Ocak yumuşasın.
Buralar yağ içinde Kadir Beyciğim. Oh mis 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 mis. Emine'nin temizliğini görün kızlar. Oh oh oh. Ondan, bundan sonra Emine'yi temizliğe çağırmayın sakın. Bak sürekli çağırıyorsunuz. Emine'yi temizliğinden bayılıyoruz diyorlar.
O kadar güzel temizlik yapıyorsun.
Evet.
Peki bir şey diyeceğim. Sen e, ücretli olarak hani temizliğe gidiyor musun? Sen temizlik olarak mı çalışıyorsun?
Evet evet ücretli gidiyorum.
Haftada kaç gün gidiyorsun?
Ya şu aralar şu koronadan dolayı gitmedim ama ondan öncesi iki bin dokuz yılından beri temizlik işlerinde bulundum yani.
Yani hep temizlik üzerine çalıştın sen.
Evet, temizlik üzerine çalıştım.
iki bin dokuzdan beri o zaman neredeyse on bir senedir bayağı bir temizlik üzerine artık ya tecrüben var.
Evet. Kadir Bey, üniversitede temizlik personeli olarak alındım ama e, başarı, üstün başarımdan dolayı sekreter olarak İşime devam ettim.
Temizlik yapmak için girdiği üniversitede sekreter olan Emine.
Aa, çok ilginçmiş. Emine Hanım hadi inin de bu iş nasıl oldu bir anlatın.
Şimdi sen temizlik işi için girdin.
<clears throat> Ben temizlik personeli olarak olarak başladım. E, temizliğimden çok başarılı, üstün olduğumu gördü hocamız. Başarılı olduğumu görünce orada üniversitede e, öğrencilerin burslarını yatırdım, fakslarını çektim.
Kadir böyle hiç güzel olmadı. Sanki Emine Hanım'ı sorguya almışsın gibi görünüyor. Dilerseniz kalkıp ayakta anlatın Emine Hanım.
Hem temizlik hem burs yatır hem e, yani koşuşturma halinde akşam saat altıda eve nasıl gidiyorum bilmiyorum, nefes nefese.
Baktılar ki bu marifetli kadın, bunu kaçırmayalım.
Temizliğe gittiğim yerlerde çok memnun kalıp bir daha çağırıyorlar diyor. Ama çok pis yerlere çağırıyorlarmış. O yüzden gitmek istemiyormuş. Emine Hanım siz anlatsanıza.
Bir yerde bir gün e, otelde temizlik yaptık. Otelin müdürünün evine temizliğe gittim. Sonra bana telefon açtılar, dediler ki senin müdür çok beğenmiş, tekrar temizliğe gider misin müdürün evine? Ya beni göndermeyin dedim, başka arkadaşlar yok mu?
Çok mu kirliydi?
Dedi ki ev kirli değil ama kadın detayıma çok bayılmış, detaylı temizlik yapıyor diye. Hmm. Müdür tekrar seni çağırıyor dediler. Ya başka arkadaş yok mu? Ben dedim başka arkadaşı gönderin. Sonra dediler ki başka arkadaşlar istemiyor, seni istiyor. Üç gün, dört gün aynen eve gittim.
Yalnız iş bulmuş, işi de beğenmiyor. Ev büyük diyor, gitmem diyor.
Kadir Bey, normalde işim var benim.
Ha, ayrıyetten de işim var.
Normalde benim işim var. Ekstradan işe çağırıyorlar.
Ama iyi bir şey değil mi işte, seni beğenmişler, çağırıyor. O ona söyler, o ona söyler.
Çok şey yaptılar, hani ben aşırı derecede yorulduğumu göre göre e, ben oradan oraya koştur, oradan oraya koştur. Hiçbir zaman bana şey yapmadılar. E, yani
Marifetli bir çalışanı bulmuşsunuz. Birazcık böyle bir e, en azından işini gördürmek için biraz pohpohla değil mi yani?
evet.
Biraz pohpohla. Bak dış ses de bana burada dünyanın şeyini söylüyor ama yine de pohpohluyor arada, görüyorsun.
Evet. Dış sesin kıymetini bilin.
Ama güzel bir şey.
<laughs>
Hemen onu, onu hemen araya niye kattım? Hemen onu övdü iki dakikada.
Sen konuyu açınca kadın da tamamladı işte. Ne var ki bunda? Bu kadın bu sayede bir yerlere gelmiş.
<laughs> Kalk hadi kalk ya, siliciler kuruyacak.
Yani hadi gidelim.
Allah senin canını al.
Temizliğimizi gidelim.
Emine Hanım söylentilerine göre çok temiz, çok hızlıyım diyen birisi. Ama onu da gün sonunda görmüş olacağız.
Üst duvarı sildim, yalnız duvar kuru boya ve tırtıklı olduğu için ancak o kadar çıkıyor. Bak onlar yağ değil beyazlama, duvarın alt boyası çıktı. O gördüklerini bir güzel kremledim, ovdum. Şimdi sıra geldi alt fayansa. Alt fayansta yağlar tomurcuk tomurcuk olmuş. Onları güzelce bak terliyorum.
Hızlı hızlı bezimin altına telimi yerleştirdim. Bezi kamuf, teli kamufle ettim. Ondan sonra böyle alttan iş yürüten insanlar var ya, alttan iş yürütüyorum şu anda. Bak kimse görmüyor. Hani böyle bazı insanlar tatlı dilli oluyor ya böyle, ay bal dudak dersin. Canımlı cicimli. Seni böyle okşuyormuş gibi görünüyor ya, bez ne kadar yumuşak. Aslında onun altında böyle tel kadar yılan bir dil var. O böyle alttan alttan seni iğneliyor. Dışarıdan görenler ama onun bak verdiği zararı görmüyor. Görüyor musun işte? Bazı insanlar da aynen böyle. Ya bu benim benzetmelerim de beni öldürüyor.
Kadir Bey ovaladıkça böyle kalbim içim rahatlıyor. İnsan bu kadar mı temizlik düşkünü olur ya Kadir Beyciğim ya.
Oh. Vallahi oluyor. Ovaladıkça, duruladıkça.
İnsanın, insanın içi rahatlıyor ya. Böyle bir güzellik olamaz.
Kız ben size terapi diyorum, terapi.
Oh çok şükür şu güzelliğe bak. Oh.
Allah'a terapi.
Emine Hanım hiçbir şey bilmiyor. Sadece anlatıyor. Görsel hafızası var ama tekniği yok. Sadece konuşuyor. İcraatı olmayacak. Bunu hep beraber göreceğiz.
Behiye Hanım bence çok kinlenmiş Emine Hanım'a. Çünkü daha e, Emine Hanım'ın bez tutuşunu görmedik, nasıl bir ev temizlediğini görmedik. Önce bir görüp ondan sonra karar vermemiz gerekiyor buna. Ona temizlik öğretecek kişi Behiye Hanım değil, asla değil.
Emine Hanım, Behiye Hanım sizin için o sadece konuşuyor. Temizlikten anlamaz diyor. Bugün ziyarete geldiğimde temizlik nasıl yapılırmış ona göstereceğim diyor.
Çatlayın arkadaşlar orta yerinizden. Oh Emine'nin temizliğini. Şöyle mis gibi şöyle ovalayayım ovalayayım şu duvarları, tavanları da.
Emine abla on bin lirayı ne yapacaksın?
on bin lirayı alınca çocuklarımla tatile gideceğim. Çocuklarımla çatır çatır yiyeceğim.
Bak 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 kenara menara da atayım demiyor ha.
Aman Kadir Beyciğim, eşim zaten emekli olacak yakın zamanda, eşimin parasını atarım kenara.
Ha, toplu ikramiyeci beğenirsin.
Evet.
<laughs> O zaman demezsin ama Sinan beni bir rahat bırak bir nefes alayım diye.
Parmaklarım şimdi Kadir Beyciğim buraya girmiyor. Bunların parmakları buraya girer. Der ki ay Kadir Bey der bunu burada toz bırakmış. Çünkü onların parmakları ip incecik, benimkiler biraz kalın.
Seninkiler beş sıkmaktan merdaneliğe dönmüş zavallım.
Evet. Temizlik yapmaktan temizlik. Artık yirmi beş yıldır temizlik hastası olan bir insan böyle oluyor Kadir Beyciğim.
Evet, fayansımın yoğun yağı çıktı. Bak şimdi bezimi yıkayıp alacağım da şöyle size bir göstereyim. Şöyle kafasını aldım, bir poz alalım. Çıt. Evet, devam ediyor temizlik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.